Arkadaşlar Meloma mod yükleri nasıl, Meloma nasıl mod yükleri onu size göstereceğim. Öncelikle böyle Melon mod yazın. Ondan sonra buradan bunu seçin. Bunu zaten yükleymiş. Gireyim. Ondan sonra arkadaşlar buradan nasıl indireceğinizi göster. İstediğiniz şey indiriliyor. Burada sizin gibi böyle ekran çıkacak. Oradaki bütün tuşlara basın. Sonra oradan çıkıp ondan sonra o Spiderman'e elin. Ondan sonra oradan şu tuşla çıkın. Bakın. Şu tuş. O tuşu da çıkın arkadaşlar. Ondan sonra tekrar ona bastığınızda karşınızda bu ekran çıkıyor. Ondan sonra yapın böyle. Ondan sonra bu indirilmiş zaten. Sonra buna girin. Sonra Thor gelmiş oluyor. Bakalım gelmiş mi? Sen niye gelmemiş? Dur ben bir daha bir yapayım. Sanırım arkadaşlar gelmiş olacak size. Sanırım öyle düzgün yapmadığımdan gelmemiş. Böyle yapıyorsun. Ondan sonra girin. Gelmiş mi? Gelmemiş. Nasıl geleceğini biliyorum. Çıkın. Gelmiş. Gir. Ve gelmiş. Ta bakmadan söyledim. Biliyordum. Ay çoba çobi çoba çoba çobi. Oha lan. Şu krala bakın. Nasıl da. Gelelim. Mahkema gelelim. Oğlum. Mala. Kafana bir tane bomba. Arkadaşlar bunlar da bugün arkadaşlar bana aboneseniz bana abone olun. Bugün bir tane YouTube işareti çıkarsa ona tıklayın. Bütün YouTube işaretlerine tıklayın bugün. Çünkü bu Meloma nasıl kameramanlar eklenir onu size göstereceğim. Öyle Melon moddan falan indirilmiyor. Oyunun kendisinden indiriliyor. Ama o da kolay zaten. Sinyal sesinden sonra lütfen yine gelin.
Makima. Ne? Bilinmez. Bilinmez numara.
Helikopter yandı. Kim girdi?
Arkadaşlar bu fight numara, bunlar da bilinmez numara. Kafanı gözünü kıracağım lan seni. Hayırdır lan sen? Hayırdır lan? Gel gel. Üçünü birden parçalamadı birisini. O zaman en büyük ordumuzu gönderelim. En büyük ordumuzu gönderelim.
Benim 1500 param var. Ben 1500 paraya şey alacağım. Emin'in silahını. Emin'in silahını alacağım. Ben AK kullanıyorum. Ama benim silahda var. Benim silah da var ama. Silahda ışık var benim.
İşte bizim devimiz. Bizim böyle devimiz mi var? Bu da çok malı. Bile zayıflarım var. Yo, ben de zayıfım ama o bu güzel. Vuy vuy vuy. Vuy vuy Venom. Sıçtık. Abi özür dilerim lan.
Aa, gördüm.
Abi harbiden özür dilerim. Senin hiçbir yerin kanamamış. Seni de döverim. Yo abi, benim de bir yerim kanadı bak. Bak benim de buram kanadı abi. <laughs> Abi lütfen abi. Bu adamın her yeri kanamış ama.
Her yerim kanadıysa niye dövüyorsun lan beni? Lan lan uyuş. Lan abi. Bu ne içmişse artık.
Efendim baba.
İlk kahvaltıda soda içtim.
Beni koruyun. Beni koruyun.
Mal.
Beni koruyun.
Harbiden ya. Kahvaltıda soda içmiş.
Geldim.
Wow.